sen kantine geç sen ya. Ben de yanına gelirim sonra. Tamam. Ne bu şimdi? Yakından geçiyordum. Bekledim beraber bir yemek yeri. Senin okulunu görmüş olurum. Güzelmiş okul. Hmm. Ya da arkadaşlarına beni kontrole geldim. Bir şey merak ediyorum. Peki yanımda bir erkek olsaydın o zaman ne olacaktı? Ne yapacaktın? Merhaba derdim. Merhaba. Dövmeceye götürüp sırtına adını yazdırmak Geçti o işler be Ece. Ecel? Gel istersen bu tatlı baba kız sohbetini yemekte devam et. Yok o işte geçti. Çünkü ben babasıyla yemek yiyen bir kız hiç olmadım. Kötü Kan yeni bölümüyle yarın akşam navda.